Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressamı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem ana öğün hem de salata olarak tüketebileceğiniz lezzetli makarna salatası yapalım. Makarna salatamız için malzemeler: iki su bardağı küçük boncuk makarna, bir kase kornişon turşu, bir kase haşlanmış mısır, bir kase haşlanmış havuç, bir kase dereotu, bir kase yoğurt, iki yemek kaşığı mayonez, bir yemek kaşığı zeytinyağı, isteğe göre bir iki diş sarımsak ve tuz. Haşladığımız makarnayı kabımızın içine alalım. Makarna salatamız için istediğiniz makarna türünü seçebilirsiniz. Ben boncuk makarnayı kullandım. Üzerine haşlanmış havuç, mısır, kornişon turşu, dereotu, yoğurt ve mayonezi koyup karıştıralım. Son olarak zeytinyağı ilave ederek salatamızı tamamlayalım. Mayonez olduğu için yağı fazla kullanmadım. İsteğe göre artırabilirsiniz. Bu leziz makarna salatamız hazır. Servis kabımıza alalım. Afiyet olsun, sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.